Oyunumuzun ismi Chef ve hemen uzatmadan ona oyuna dalıyorum. Ee, kendi yemeklerimizi yapacağız, alacağız, satacağız galiba, bir şeyler yapacağız. Ben de tam bilmiyorum. Alt F dördü almışken dedim sevgili e, Gristidel'in e, desteği sağ olsun. Hani Alt F dördü al dedi. Onunla beraber bunu da bir alayım dedim. Hmm, ten rengi, saç rengi. Ten rengini birazcık daha... Yo yo yo. Ten rengini açınca böyle birazcık şey oldu. Bir gülen surat murat bir şey yok muydu ya? Yüz ifadesi niye böyle abi? Niye acı çekiyoruz gibi? Hah. Şöyle bir şey olabilir misal. Azıcık gül, acık acık böyle bir gü- gülme şey yok mu? Şuna bak. Hayat felsefe... Bu, aa. O çok acayip gülüyor ya. Yani gülmüyor. <laughs> Arkadaşlar gülmüyor. Çar gülmüyor. Çar gülmüyor kanka. Gülmemesi gibi minik bir sıkıntımız var. Bir de burun pek beğenilmedi ama olsun, onun dışında her şey kafi. Bodyguard. Aa, şöyle bir hanımefendi olsun aşçımız. Yok böyle değil. Şöyle daha bir şey durdu sanki. Elitist durdu sanki. Yüz detayları. Bu ne kanka? Kır- yok olmuş böyle kırışıklıklardan. <laughs> Yahu tamam hadi azıcık normal bir yüz ifadesiyle başlayalım ya. Çok suratsız değil mi ya? Sinoski'cim merhabalar, ne haber, nasılsın? Hadi başla bakalım, oyunun kendi nasıl bir şey bilmiyorum. İçerikle ilgilenelim. Vallahi çökmüş kanka. Vallahi çökmüş. Aa, abo. Haritadaki bölge sembollerine tıkla. Oyunun sesini çok kıstık galiba. Bu arada ben bir açmak istiyorum da. Nereye tıklayayım abi? Yerleşim yeri, kiralanabilecek restoranlar. Dayı bir oyunun sesini açsaydık azıcık ya. Neyse dur bakalım. Küçük mutfak, büyük salon, küçük mutfak, büyük salon. Orta mutfak, küçük salon. Ee, tamam burayı alalım madem. Yani ilk başta ucuz bir yere mi çıkmam gerekiyor? Benim ne kadar param var Ahmet'im? Ne yapacağım ben burada? Bir fikrin var mı? Dükkan seç. Abi dükkan kiraları falan ayı gibi. Küçük mutfak, küçük salon. E, en azından bir şeyi olmasın be. Hani küçük mutfak, küçük salon alalım. dört yüz elli bine kiraya geçelim de. Ne kadar param var hiç bilmiyorum bu arada. Ee, böcek sorunu olmayan bir yer alalım. Hayaletli mi? Ne diyorsun la? İzole edilmiş bir yerde müşteriler buraya nadir gelir. Aa. Yok anam, izole edilmiş yer falan da olmaz kanka. Çık buradan, çık. Kiralanabilecek yerler. Buranın bir kusuru yok galiba ya. Orta mutfak, küçük salon. Aa. Bizim e, büyük bir salonumuz olsun da. Nasıl çıkılıyor buradan? <laughs> Haritadaki bölge sembollerine tıkla. Ha, şurası çok merkezi gibi ya. Yani sanki buraya bir yere kurulur, kurulsak rahat ederiz de. İzole edilmiş mi? Bura nasıl izo... Ha, binaların arasında. Tabii ya. Onun binaların arasında mekan nasıl izole edilmiş olmasın? Bura kalabalık bölge. Restoran sürekli gezildiği ve ziyaret edildiği bir yer. Bak buralarda da fare akını varmış şurada. Ama bu kadar paramız olduğunu zannetmiyorum ya. Bizim ne kadar paramız var Allah aşkına? Ben onu bilmiyorum. Şurası bak bana bir güzel geldi. Belki bu bölge beş yüz on ama fare sıkıntısı var. Ucuz kuruluş. yüzde elli pinti müşteriler için çekicilik. Sürümden kâr ederiz abi. Merkeze yakın restoran kirasını arttırıyormuş. Otel. Restoranın kirasını o da arttırıyormuş. Düşük gelirli turist müşteri için çekicilik kazanıyormuş bura. Tolga e, şey Discord gelsene ya, bana bir info ver sana zahmet. Var mı Discord gelme imkanın? Sana ekran paylaşımı açayım. Böyle bizi güzel bir yere kuruldur ya. Olur mu? Hmm, bak şu, şurayı çok beğendim. Burayı çok beğendim. yedi yüz elli bine kira. Alalım mı burayı misal? Ya da kendimiz çözmeye çalışalım ya. Ölürsek artık Tolga'dan yardım isteriz. Haftalık kira yedi yüz elli bin. Ne varmış burada? Orta mutfak, orta salon. Bence çok iyi ya yedi yüz elli dolara. Kendi tariflerinle kendi menünü çıkarıyorsun. Çok tatlı oyun. Şey, aa, oyunun sesi bok gibi şu an. Onu bir açacağım da. Profesyonellerin yemek yapma dünyasına hoş geldin. Vakit kendi restoranını açma vaktidir. Kendini hiç bitmeyen mesailerin, baş ağrıtan müşterilerin ve ocağına incir ağacı diken vergilerin yolculuğuna hazırla. Önce restoranını biraz donatarak başlasan iyi olur. Müşterilerin donmuş yiyecekleri yerlerde yemesini istemiyorsan tabii ki. Öğreticiye başlamak ister misin? Yapalım abi. Ama biraz oyunun sesini açsaydık, şu an kulaklarım acı çekiyor. Duyacağım diye. Unutma, ekranın sağ altında türlü türlü uyarılar çıkabilir. İmleci üzerinde tutman ne olduklarını anlamana ve ne yapman gerektiğini öğrenmene yardımcı olabilir. Tıkladığında bir şey yapman gereken panel otomatik olarak açılır. Tamam, olur. Anlamadım bir şey ama olur. Tamam, mobilya paneli burada. Açtım mobilya paneline. Oyunu kaydet. Bir diyelim şöyle save dosyası ismine. Eyvallah.
Hmm. Şimdi restorana önce bir şeyler dizmem gerekiyor. Burası için mutfak kısmı anladığım kadarıyla. Önce yemek yenecek alanı, salonu özelleştirelim. Salonda nasıl bir şey kullanabiliriz örneğin? Yani ne hoş durabilir burada? Bitki halı. Ha şu çok tatlı durmadı mı ya? Hayda. Halı zeminler bir restoran için harika bir seçim. Yere düşen kırıltı sonsuza kadar orada kalacak diyor. Yapma be. Bu açık renkte boyanmış dörtgen zeminler müşteriyi kör edecek. Böylece yemeğinin ne kadar berbat olduğunu fark edemeyecek. Oğlum bu ne ya? Görüşürüz Beefy Guard. Dikkat et kendine. Aa. Dışarıda kullanılıyorsa içeride de kullanılabilir. Gözünü aç ve uyan. Çimentodan yapılmış bir zemin, farklı renkleri de var. Müşterilerin kayıp düşerse hasar iki katına çıksın diye özenle ürettik. Abi bu ne? Biz gelen müşteriden nefret mi ediyoruz? Halı kullanırsan boku yersin diyor. Temizlerim lan. Temizlerim oğlum, ne olacak? Mis gibi yani müşterinin geldi mi içi açılır kanka, mis gibi yer. Bizim mutfak içinde şeyi kullanırız. Bak buranın mutfak olduğu belli olsun. Duvarlar. İki renk bir taneden iyidir. Ha, restoranın içine tuğla duvar yapabiliriz anladığım kadarıyla ya. Tuğla duvar toz ve örümcekleri şey tutar diyor ama. Çok mu karanlık oldu acaba? Sıfır dolara otomatik şey yapıyor bu arada. Ha, bak bu biraz daha ılımlı oldu gibi. Bu biraz daha güzel oldu gibi. Mutfak için. Bir. Ama salonla uyumlu olması için sanki şöyle bir iki renk mi kullansak? Ay bilemedim. Bak fena durmadı, fena durmadı ama ya da tek renk mi yapalım ya?
Para ödemiyoruz bu arada. Ben renk körüyüm de mümkün mertebe göze batmayacak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, ona göre hareket ediyorum efendim. Dışarısı için de aynı şeyi yapalım. Bak dışarısı için de tatlı durdu diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey yapsak. Ay dışarısı için tatlı durur. Tamam. Şimdi masa sandalye alımı. Ee, ihtiyaçlar masa sandalye. yüz elli dolar, doksan dolar, doksan dolar, yüz elli dolar. Ahşap masa daha güzel değil mi ya? Tolga ilk başta kaç tane yapayım? Eski özelliği olanları mı seçeyim? Nerede yazıyor ki eski olup olmadığı? Ve kaç tane koyayım kanka içeri? Dur bekle şöyle yapalım ya. Ben bir Discord'a gireyim de sana da yayın açayım. Bana bir el atabileceksen yayın odasına gelsene ya sana zahmet. Tolga. Discord'da da verdim de yayını. Böyle bir anlık müdahale et sana zahmet, şu oyunu azıcık kavrayayım.
S A
Aleykümselam. Balım bana azıcık yardım et sana zahmet ya.
edeyim abi. Ama biz dün battık. <laughs> Tutunamadık.
Sıkıntı yok ya. Bunu bir ilk izlenim mahiyetinde düşün. Şimdi eski tarz bir tane buldum. Bu e, şeyden kaç tane yerleştireyim misal?
Ya normalde öğretici de olduğun için adam sana diyordu sen bir çık buradan. En son hani şey dedi değil mi sana adam? Mobilya falan koy dedi mi masa? Orayı ben kaçırdım.
Dedi.
Tamam altı tane koyman lazım.
Bana hiçbir şey söylemedi ama bununla alakalı.
Evet biraz eksik oraları.
Yani restoranı kendi istediğim gibi dizayn ederim. O sıkıntı değil de.
Şimdilik altı tane koy yoksa para yetmiyor. Biz çok battık dünya.
altı tane koydum kanka. Nereden baksan simetrik de değil. Nasıl alacağım peki geri? Ha tamam, okey böyle. Aldım. Koydum kanka altı tane. Şimdi işin mutfak kısmını mı halledeceğim?
Şimdi bir görelim. Aynen mutfağa gel.
Şunları acık yanaştırıyoruz mu, ne yapıyorsak yapak da. Ola biri döndü biri dönmedi. Nasıl dönüyor kanka bu?
Sağ tık olması lazım.
Ha eyvallah.
Bak o yeşil yani ufak bir alan çıkıyor oradan da hani garson oradan veriyor servisi.
Ma
Küçük böyle bir alan çıkıyor tabii. Sen belki şey yapamıyorsun ama.
gördüm gördüm gördüm.
Hayır.
Tam daha nizami, daha düzenli oldu. Mutfağa geçeyim mi?
Geç. Normalde adam sana diyordu şunları bunları al da niye demedi anlamadım.
Kanka adam benimle muha- muhabbeti kesti.
Bak şimdi tezgah al bir tane en üstteki.
Bu mu?
Evet o. Şu an biraz geç geliyor. Aynen onu da alman lazım bir tane.
Şey ben Discord'da da açtım yayını.
Evet. De bende donuyor herhalde. Yani takılıyor bende hafif onda.
Anladım. Kaç tane koyayım bundan?
Ee, bir tane alacaksın ya, abartma fazla.
Tamam, bir tane aldım.
Bir de ocak al. İsimleri bu arada mükemmel.
Hangisinden?
Vallahi bilmiyorum. Ben babaanneninkinden almıştım.
Ben de babaanneninkinden alayım o zaman. Sonra e, şey e, bu fritözden falan alayım mı?
Yo yo onları alma hiç.
Kızartma fritözü.
Şu an onlara ihtiyacın yok.
Tamam öyle.
Dekorasyona gel. Duvar dekorasyonu falan var bak.
Öyle diyorsan. Tablolar var.
Onun yanındakine bas.
Ha gördüm.
Mesela buradan şimdi tıkla bir tanesine. Orada şey yazıyor.
Hı.
Bas yani. E, bu modelmiş mesela. Sen şu an pinti müşterilere servis yapacağın için şey alacaksın. Eski tarz alacaksın.
Eski yazı tahtası var kanka.
Aynen fark etmez. Oradaki ambiyans eski olsun yeter.
Tamam. Kaç tane koyacağım bundan?
İşte sırayla bak toplam hani bu bak bir puan çıktı. sekiz puan olması lazım. Ya yedi mi sekiz mi ne? Başka bir şeyler de alabilirsin. Hep ondan alma.
Klasik saat var. Klasik saat ama moderne artı bir veriyormuş. Çatal bıçak saat var.
Ha bak bu eski mesela.
Eskiye veriyormuş misal bu.
Aynen. Bak orta restoran yazıyor restoran. Orada ba- şeyler var çarpılar. Pinti mesela en üstteki müşteri. Onun üzerine gelince şey yazıyor.
Ha bir müşteri türüne hitap etmek zorundayım.
Ambiyans eski dört istiyormuş. Aynen şu anlık öyle daha yeni olduğun için hani.
Kanka bu arada saat... Aa koymuş saati, pardon ben renk körüyüm diye koymadı zannettim.
Şimdi normalde sana öğreticiden bir çık şey olman lazımdı. Adam çıkıyor diyor tamam aferin de niye çıkmadı sende?
Tek bir tane duvara işledim ama her şeyi.
Daha koymadı. Daha param bitti.
Eksi şey e, pinti sekizledim. Pintiyi sekizledim.
Ha, tamam bak şu an pinti müşteriler hani gelecek dükkana diyor. Bir komple bu şeyi kapasana.
Aa pint Pintinin gelmesi iyi mi?
Masa menüsünü.
Oyun durduruldu diyor.
Bak solda şeyler var adamın dediği gibi. Ne ne eksik orada bak bakalım onlara bir. Sağdaki.
Müşteri yok diyor.
Tamam bunu geç.
Garson yok diyor.
Tamam bunu da geç.
Mobilya panelini aç diyor. Ha.
Heh tamam. Kim verdi ya deli.
E ben hallettim hepsini.
Aynen almana gerek yok herhalde.
Tam tam senin dediğini yaptırdı.
Tamam bunu da halletti. Aynen. Şimdi pinti müşteriler falan böyle işte ambiyans ayarladı.
Menü panelini aç diyor kanka.
Şimdi menü zamanı.
Sol altta bak. Üçüncü. Dördüncü baş. Aynen o.
Aa, benim kameram bu arada burada bazı şeyleri kapatıyor. Nasıl açarız onu? Şöyle yaparız ya herhalde.
Bu oyunun her yerinde bir şey var abi. En kötü saatini oraya alabilirsin. Sol alta. Sağ alta pardon. Saat zaman olayı var ya.
Anladım. En güzeli sağ altı işgal edelim ya.
Çünkü hani oyunun her yerinden bir şey çıkıyor.
Bastım menü paneline.
Ee, tamam devam et.
Ha, yemek tarifi yap diyor. İspanyol omleti, kiş, peynir sosunda kızarmış soğan.
Şimdi en çok o satılıyordu. Onu seç. Şimdi onu tut üzerine sola doğru bırak.
Evet, peynir sosunda kızarmış soğan.
Şimdi ana yemeğe tıkla yukarıdan.
Geldim ana yemeğe.
Yani pintilere şey yapacağın için hani öncelik vereceğin için onlar daha çok şey seviyor. Karbonhidrat tarzı gıdalarda.
O zaman Fettuccine Alfredo alacağım onlara.
Yapıştır makarna. Ha, yapıştır bas karbonhidratı bunları.
İtalyan domates makarna. İtalyan domatesli makarna.
Yapıştır.
Evet ya, bence domatesli makarna.
Aynen. Pirinç ve karides var. O da çok güzel. İşte satılıyor yani.
Pirinç ve karides.
Biz battık ama satılıyor yani onu tecrübe ettik.
Peki ee, bir tane de şey, tereyağlı makarna var ya. Ama çok mu makarna türü olur?
Yo bunlar seviyor. Bunlara gömdüreceksin şeyi makarnayı.
Tamam, tereyağlı makarna koydum kanka. İtalyan domatesli makarna koydum. E, Fettuccine Alfredo falan filan bayağı bir şey koydum. E, ana yemeklere. Full karbonhidrat dayadım çocuklara. Peki e, fiyatlara dokanayım mı?
Aynen. Bak mesela bir tane kırmızı oldu bir kırk bir. Onun üzerine gel. Soru yanında soru işareti var altta. Heh. Bak mesela diyor ki bunun eee malzeme ücreti bir altmış sekiz. Sen bunu bir kırk bire satıyorsun. Bunu iki yap istiyorsan hani zarar etmemek için.
Ha, anladım. iki kırk bir yapayım.
Mesela tüm menüyü de şey yapmak istersen ana yemeğin orada menü şeyi var. Ha. Bas mesela tüm menüyü etki eder o.
Anladım.
Onu istersen üç yap şimdilik. Biz çok birden verdik battık.
Ana yemek üç dolar, aparatif bir dolar.
He, he işte. Sonra başka bir şey ekle. Çorba morbalar var bak.
Abi salata ekleyeyim misal.
Salata ekle.
Ama bu herifler sağlıklı salata yemez ki yani.
Yok yok, yemiyorlar salata.
Hafif salata koyayım belki arada bir tane dandik alır yer diye. Ya da hindi salata koyayım.
Yani ben hiç satamadım. Ama koy. Dursun. Menü zenginliği. Sonradan çıkarırsın zaten.
Tamam, hafif salata diyeyim, yarım dolara hafif salata satayım.
Arkadaş yarım yani. O ne ya <laughs> fiyata bak.
Kanka bir dolara satayım o zaman salatayı da almaz ki kimse bir dolara.
Değil mi abi? Salata yani. Su mu içiyorsun? Salata yiyorsun.
Çorba olarak sarımsaklı patates çorbası. Bence reisler bunu gömer kanka. Direkt.
Yapıştır abi.
Direkt ya, çünkü sarımsaklı. bir dolara satıyorum çorbayı da.
Bir milyoncuya döndü dükkan. Bir dolara çorba mı olur abi? Domates çorbası, midye çorbası. Bunlar midye falan sevmez galiba, deniz ürünü ya.
Geç ya buna vereceğim patatesi.
Hadi bir de domates çorbası.
Domates koy hadi.
Aynen.
Hadi canın istedi senin.
Yan yemekler. Fırında patates. Tamam, patatesleri koyuyorum direkt.
Bunları koyamazsın çünkü ocak almanı istiyor bak gördün mü? Aletler diyor. Sende ocak yok. Şu an onu alırsak batabiliriz yani. Biraz dur. Dengeli gidelim yani.
Kardeşim dört buçuk milyon dolar dolarımız var yani, nasıl batıyoruz ya?
Ama onlar çabuk eriyor işte Samet.
Abi o bin. Evet. Şimdi garson alacaksın.
Tatlılardan da bir bok koyamıyorum. İçecek de koyamıyorum.
Tatlılardan tatlı içecek koyabilirsin. Bak bunlar serbest. Koy yapıştır birayı şeyi.
Tatlı koyabiliyor mu?
Tatlı koyma. Tatlı sevmiyorlar.
Nasıl ya? Tatlı nasıl sevmez? Bak ben de pinti bir insanım.
Birazdan sana
Tatlıyı çok severim.
işte birazdan sana gösterecek o ileride ayarları var hani kim ne yiyor.
Kanka çikolata parçacıklı kurabiye de mi yemiyorlar?
Tamam hadi koy ya koy canım sen yersin.
Ya çikolata parçacıklı kurabiye yemeyen adam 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 mı dedim? Ay pardon adam. Ee, içeceklerden dayayım mı bunlar sodayı kanka?
E, yapıştır. Sodayla ucuz kola ya abi adı üstünde ucuz kola. Aa, neyse tamam.
Sodayla ucuz kola. Ucuz soda, ucuz kola.
Aynen. Mesela yak sonra mavi yakalılar geliyor işte. Onlar şeyi çok seviyor. Diğer o ikilisini. Mesela şu an senin full oldu gördün mü? Pinti müşteriler akın edecek dükkanına.
<laughs> Bu istediğimiz bir şey mi? Peki içeceklere nasıl bir fiyat dayayım?
Abi ben onlar yüzünden battım. Tatlıları iki yap, içecekleri bir yap, çorbaları iki yap, salatayı bir dursun. Ana yemek üç ideal.
Çorbaları iki mi yapayım?
Bence iki yap. Çorba içiyorsun sonuçta ya. Doyurucu.
iki dolara çorba, iki dolara tatlı, bir dolara içecekler. Aslında bizde içecek sektöründen en fazla para alınıyor değil mi?
Ya öyle ama işte bu oyunda istemiyorlar.
Ne oluyor ya?
Hepsi.
Chat'te biriyle mi kavga ediliyor? Samet'i övenlere hey deyin geçin mi? Abi bizden nefret ediyor mu adam? Yayında ne işin var ya? Öyle bir durum mu söz konusu? Samet abi öven herkese niye gömüyorsunuz direkt demiş. Aman tartışmayın be. Ne olacak ya? Rahat olun arkadaşlar, oyunun tadını çıkarın ya. Yaptık kral menüyü. Ben buradan çıkıyorum.
Kapat. Sonra ne dedi bu sana? Sen direkt şak diye geçtin.
Garson al dedi kanka. Çalışan paneline geç, garson al diyor bak.
Tamam.
Gördüm çalışan panelini.
Şu aynen o. Geç bunu. İki tane garson yapıştır.
Sen varsın bak. Mobuji var. Mobajai.
Şef alma. Şef alma.
Lucy. Lucy'yi alayım mı garson?
Ha, yapıştır. Şu an önemli değil o. Ee, Çalıştıkça onların tecrübesi artıyor. Al iki tane gitsin.
Anladım. Lucy ile Lucy ile Isabella'yı aldım kanka.
Kadın ol iki tane. Ha, evet evet.
Ama ikisi de erkek yani. İki tane Lucy ve Isabella isminde erkek ilk kez tanıyacağım.
<chuckles> Sen de bombaymışsın ha.
Eyvallah eyvallah. Teşekkürler teşekkürler.
İyisin iyi ya. Şimdi aç bakayım politikayı.
Selamlar Mucin Efendi, hoş geldin. Ay götüm acıdı. Oturmaktan kıçım acıyor artık ya. Burayı da geçiyorum kanka.
Okey. Şimdi şey aç.
Kararlar panelini aç diyor. Kararlar paneli ne abi?
O değil. Biraz daha sonlara doğru olması lazım. Ha,
Restoran prestiji, takvim, istatistik, şehir, politika ve kararlar.
ha bu olmaz. Aynen. Şimdi ne diyor? Bak öğreticiyi geç. Onu al. Bir de restoranını aç. İkisini de aldın tamam. Burada ileride şey oluyor mesela temizlik, çalışanlar, broşürler falan var ya.
Ha, burası işte işin Ar Ge kısmı, araştırma kısmı gibi bir şey.
Aynen.
Anladım. Ya rahatına bak damla, ne olacak ya. Yaslan arkana, keyfine bak, boş ver. O zaman şimdi iki tane ee, garson aldım. Ben şef olarak mutfakta duracağım galiba. Bir fritöz falan alıp patates kızartması da koysaydım diyeceğim de neyse, sen diyorsan vardır bir bildiğin.
Aynen.
Ee, ne yapmam gerekiyor şimdi dükkanı açmak için?
Space'e bas.
Restoranın ismini kilitle, kilidi aç.
Ha yaz. Mesela biz restoranın adına boş ver. Söylemeyeceğim.
Kardeşler pide kebap kanka. <laughs> Ama hiçbir şekilde pide ve kebap yok yani dükkanda.
Ha o da iyiymiş.
Öyle bir ters hani.
Akrabalardan gittik.
Anladın.
Sen anlamışsındır adını.
Ay anladım anladım. Halamın zurma dürümü falan.
Evet evet boş ver.
Ne zaman batıyoruz bilmiyorum. Dilan hoş geldin yayına, ne yapıyorsun? Aa, o zaman oyunu başlatıyorum be.
Yarım saate batarız abi.
Başlattım da.
Başlat.
Hiçbir bok olmadı. Garsonlar bile yok kanka.
Ee, en son ne diyorduk?
Hah geldi geldi.
Politikalar. Ha bak geldiler ya bir dur ya.
İki tane garson geldi. Müdür. Kanka bir şey diyeceğim. Dört masa var, iki garson var oğlum. Kenar mahallendeki ilk restoranını açtın diyor. Niye herkes sırıtıyor lan, ne bakıyorsunuz diye bizim karakter tribe girdi. Manyak mıdır nedir ya?
İstersen iki x'e al. bir x'te çok yavaş oyun.
Aldım babo. Ah müşteri geldi galiba. Kapıdan karşılamaya geldik.
Masaları biraz daha yakına koy istersen bir dahaki sefere.
Niye kanka, yürüsünler ne olacak ya?
Abi para gidiyor. Para her saniye.
Nasıl her saniye para gidiyor ya? Elektriği suyu bu dükkanın gideri var kardeşim hesabımı.
Hem de ne gideri var bir bize. Biz hiç eksi artıya geçemedik. Hep battık.
Bakın lan menüye işte, ne beğenecekseniz alın arkadaş.
Bu öğretici de bir şey daha istiyordum da şimdi.
Kanka bilmiyorum, biz bismillah deyip dükkanı açtık ya.
Tekrar aç abi politikaları. Aynen dükkanı açsan politikaları tekrar bir açsana.
Politika ve kararlar.
Kararlar ve politikalar.
Aa, e, e, açtım.
Oy.
Temizlik, çalışanlar, broşürler, reklam panoları falan var.
Ama burada bir şey yok. Şimdi şeye gel bir de. Hmm, şef simgesi var ya.
Geldim.
Bu değil galiba. Bu mu?
Tamam, burada da bir şey yok. Tek ana şeye dön ya, restorana geri dönsen o zaman. Herhalde biraz ilk günü mü geçireceğiz?
Bak sip-
Öyle bir şey olması lazım.
sipariş verdiler.
Gene bir x almışsın.
Ha, bir X'de işlesin ya. Ben yavaş yavaş hani şey yapayım diye.
Hey.
Lan hani içecek olarak ucuz kola vardı. Bunlar bir şey açtırdılar böyle. Ha bizimki idle mı yapıyor yemeği?
Ee, evet.
Yabik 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 yürüyüşe bak. <laughs> Çok güzel ya.
Ya işte bu öğreticiyi geçsen adam sana daha şeyleri gösterecek. Kendi menünü oluşturmanı falan da.
Ha, kendimize özel yemekler falan. Aa yeni müşteriler de geldi. Emmi annesiyle beraber gelmiş galiba, teyzeyle. Ama teyzenin gözünde bir şey var kanka. Elini mi kaldırmış, ne yapmış orada bilmiyorum.
Bak <chuckles> bu yıldıza tıkla mesela. Şimdi herhalde şeyi bekliyoruz.
Yıldız?
Bu müşteriler gidecek, sana değerlendirme yapacaklar.
Yıldız?
Onu bekliyoruz.
Kanka benimki depar atıyor olduğu yerde. Benim karakter antidepresan falan kullanıyor herhalde. Çünkü kimse bu kadar mutlu olamaz. Sağ olasın Damla. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Kalırsam <laughs> söveceğim çünkü değmez. Vallahi ben chat'i çok takip edemedim ama. Keyfinize bakın be. Kanka iyi yani, dükkan işliyor galiba iyi kötü. Masa sayısını falan arttıralım ileride. Gerçi masayı arttırmaya gerek yok şu anlık.
Aynen. Şimdi kapıda müşteriler sıra olduğu zaman masa alırsın. Biz öyle geçen aldık fazladan garsonu. Ee, girdi.
Aa Meh Gaming dediler galiba ya. Emin değilim ama.
Ay,
Yıldız simgesine mi bakacağım?
çıkacak. Heh, daha gelmemiş. Dur bakalım onlar bir çıksın iyice hemen dükkandan ayrılsınlar.
Sıfır çünkü onlar. Terleyen Terlik Primer avantajıyla aramıza katılmış efendim. Sevgili Terleyen Terlik hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ne kadar güzel bir nick ya o Terleyen Terlik. Uy. Oğlum dört kişilik aile falan geldi. İyi, yine açar açmaz çok güzel işledi. Çok fena bir şeyle karşılaşmadık.
Mesela şeye tıkla. Bu grafik tarzı bir şey var ya.
Evet.
Hı. Oradan insanlara gel. Bak burada mesela yazıyor.
Hı hı. Pintilerin beklentileri azdır ama bütçeleri de azdır. Hepsinin güzel yemek yerine para biriktirmek için farklı bir sebebi vardır. Onlardan bir sürü var çünkü herkes yüksek kalite yemeklere ilgi duymaz. Onlardan olabildiğince çabuk kurtulsan iyi olur. Seviyorlar karbonhidrat, sevmiyorlar tatlı. Bak patates e, ve şey de karbonhidrat ve bira da işçi reisler seviyormuş. Kesinlikle şey yemiyorlarmış böyle.
Aynen.
Burada mesela siparişlere bakabiliyorsun. Kimler ne vermiş. Pinti mesela İtalyan domatesli makarna vermiş.
Herkes dört yıldız falan vermiş ya.
Bak hep makarna veriyorlar.
Evet, makarna bak, salata da almış kenarından. Hafif salatayı da ittirmişiz. Tereyağlı makarnalar falan. Kızarmış soğan alan da var. Kızarmış soğanla İtalyan domates.
Mesela tariflere tıkla bir de orada.
Tıkladım kanka.
Burada e, gün bittiği zaman şey yapıyor.
Bak.
Hangi yemekten ne kadar kâr ettiğini falan. Mesela bak en fazla
yedi tane İtalyan domatesli makarna şey yapmışız.
aynen.
Satmışız. Ne oluyor, bana bir bulutçuk etti. Bılıkçık etti kanka. Kapıda bekleyen mi var? Yo. Bir bılıkçık etti de hangi panel hangi yerde sekti ben anlamadım onu.
Yıldız mı? Yıldıza bas bakalım. Gelmiş mi bir şey?
Dur bakayım be. Gelmiş. Pinti'nin biri evet demiş. Diğeri tekrar geleceğim demiş. Biri de hoş bir deneyim demiş.
Bir de incelemeler var. Ona tıkla oradan daha rahat görürsün. Yok yukarıda. Gösterge panelinin yanında. Heh.
Babaannemle güzel bir yemek yedik ve gerçekten burayı çok beğendi. Hesabı da o ödedi zaten. Muhtemelen tekrar geliriz. Bravo. Hayal kırıklığına uğramadım. Garsonların bizi fark etmeleri için beklememiz gerekmedi ve fiyatlar böyle bir restoran için çok iyi. Tek şikayetim şu olurdu. Daha iyi dekorlar restoranı daha da iyileştirebilir. Sağ ol balım. Olsa şey yapardım. Fiyatlara yıldızları beş, ambiyanstan kırmışlar full kanka.
Evet işte ambiyansa da çok para gidiyor. Ona ben şu an sana şey yaptırmayacağım. Sen şey yapabilirsin şu an. Aha ne oluyor?
Bir tane daha bölükçük etti. Muhtemelen bir yorum daha mı geldi?
Yok.
Bilmiyorum, bir arada bılıkçık ediyor kanka. Şöyle yapalım arkadaşlar. YouTube için bir bölüm arası verelim. Ben de bir W C'ye gideyim geleyim, devam edelim.